Kimse beni anlamıyor. Belki bunu defalarca söyledin, anlatmaya çalıştın, sustular, anlattıklarını hafife aldılar. Belki de sadece kafayla değil, kalple anlamalarını istedin. Ama olmadı. Yalnız hissetmen, gerçekten yalnız olduğun anlamına gelmez. Çoğu insan seni sadece kendi anlayabildiği kadar anlar. Senin yaşadıkların, acıların, hayallerin onların çerçevesinin dışında olabilir. Bu senin hatan değil. Bu seni özel kılan şey. Kendini anlatamadığını düşündüğün an aslında en çok anlaşılamayanların dünyasına adım atmışsındır. Sen farklısın. Senin hissettiğini herkes hissedemez ve bu seni zayıf değil, derin yapar. Kendine yüklenme. Çünkü bazen seni en iyi anlayan kişi senin sessizliğindir. Ve bazen sadece bir kişi bile seni anladığında tüm dünyan değişir. İnsan anlaşılmak için değil, olduğu gibi kabul edilmek için yaşar. Sen de bunu hak ediyorsun. Anlatamadığın her cümle içinde büyüyen bir çığlıktı belki. Ama şimdi susma zamanı değil. Kendi sesini duy, kendi kalbini anla. Ve unutma, anlaşılmak seni değerli yapmaz. Sen zaten değerlisin.